Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Arabalarını kaydırıyorlar. Spider-Man Mehmet'le İskelet Yusuf.
Bu benim arabam.
O senin araban mı? Kaydır arabanı bakalım. O zaman aynı anda atın ama. Aynı anda atın.
Bunlar da benim arabam.
Evet, aynı anda atın. Hangisi daha önce oraya düşerse o kazansın. Hangisi? Hadi 1, 2. Ah! Monster Truck kazandı tabii ki.
Bu benim.
Monster Truck çok hızlı çünkü. Yan yana aynı anda koyuyorsunuz. Ben 3 deyince atıyorsunuz.
Ben bunu koyacağım.
3 deyince atıyorsunuz, tamam mı?
Bu iki, şunlar benden. Şunlar benden.
Heh, bak Mehmet arabalarını seçti. Yusuf sen de seç anneciğim.
Aynı anda. Aynı anda.
Bakalım nasıl arabalar var bakayım. Oo, Hot Wheels'lara bakar mısınız? Dolu dolu. Her modeli var neredeyse.
Benim koyduklarımın hepsi benden.
Güçlü arabalar. Şimdi 3 tane sen, 3 tane de Yusuf koysun yanına.
Hayır.
Ama o zaman aynı anda atamazsınız ki.
Tamam tamam.
Anladın mı Mehmet? Heh, şimdi ittirin.
Hadi kaydır.
Hadi Yusuf.
İttiriyorum.
Aa!
Hayır ama.
Ama daha kuruyordu Mehmet. Daha Yusuf kuruyordu.
Ne?
Sen bunları ittirdin. Şimdi tekrar.
İttir dedim.
Şimdi tekrar o zaman, tamam mı?
Ben
Tekrar ama <laughs> kendiniz mi kayacaksınız?
Monster Truck.
<laughs>
Ne? Ben Monster Truck aldım ama.
Monster Trucks yapıyor. Mehmet, onu mu istiyorsun Yusuf anneciğim? Monster Truck'ı mı istiyorsun? Gerek yok, baksana burada çok fazla arabalar var. Bunlardan al. Bir tane Monster Truck var ama. O zaman sırayla oynayın, olur mu?
Yok.
Sırayla.
Ama o yaptı ki az önce.
Onunla mı yapmıştı Mehmet?
Evet, o yapmıştı az önce.
Yusuf onu mu kullanmıştı? Anneciğim o zaman sıra Mehmet'tedir.
Hayır ama azıcık kullandı.
Bir kere daha yap, sonra Mehmet'e ver, olur mu? Ama böyle yarış olmaz.
Tamam ben
Böyle yarış olmaz kavgayla. Hop. Oo, kırmızıyı vurdu.
Dur ben şimdi.
Kırmızı arabayı vurdu.
Hayır vermedim ki.
Sen de ona bir kere kaydırıp vermeyeceksin. Daha mı çok kaydıracaksın?
Yok.
Tamam yap. Birkaç kere yap. Sonra da Yusuf'a gelsin sıra. Şimdi Monster Truck kavgası çıktı. Bak bıraktı oraya. Heh, şimdi alabilirsin. Sırayla anneciğim, güzel güzel arkadaşlarınla güzel oynamalısın. Arkadaşın bize misafirliğe gelmiş, onu üzmememiz lazım. O ne isterse oyuncağı vermeliyiz. Ne?
Şimdi hemen gideceğim.
Nereye gideceksin?
Evet.
Aa, üzüldü bak, görüyor musun Yusuf arkadaşın? Bir kere ver Monster Truck'ı, üzülmesin.
Ama ben gidiyorum.
Aa, ama böyle kavgayla olmaz anneciğim. Mehmet birkaç kere oynayabilirsin Monster Truck'la, bak bıraktı.
Hayır.
O zaman ikiniz de istemiyorsanız ben oynayacağım bununla.
Kalsın.
Monster Truck benim olsun. Hızlı hızlı. Buradan 1, 2, 3. <laughs> Yusuf yakaladı. <laughs> Anneciğim oyun öyle değildi. Onun yere düşmesi lazımdı.
Hayır.
Aa, yine yere düştü. Mehmet senin elindekiler nasıl bakayım?
Vay, görüyor musunuz çocuklar? Mehmet hem Spider-Man olmuş hem de en güçlü arabaları almış. Kanatlı bir araba şu. Şuna gerçekten bayılıyorum.
Ben de aldım.
Mükemmel. Ah, bu da çok iyi ya.
Ben geliştireceğim.
Bu muhteşem. Aa, o da çok güzel Mehmet. Anneciğim al bunu, bu da çok güzel annem. Aa Yusuf, ama oyuncaklarını paylaşmalısın oğlum arkadaşlarına. Spider-Man, sen Spider-Man arabası almalısın.
Ama
Gördün mü, Spider-Man Spider-Man arabası alır. Başka bir şey almaz ki. Öyle olmalıdır yani.
bir de Şimşek McQueen'i aldım.
Tamam, bir de onu al. Yusuf da şimdi kanatlı arabayı aldı. Şimdi
Ama sonra ben kanat.
sen ikisini yarıştır bakalım hangisi daha hızlı inecek onların.
Ben de Monster Truck.
Şimşek McQueen mi yoksa Örümcek Adam mı? Hadi gönder. Aa, aynı anda atmadın.
Aa, bu sayılmadı.
Evet, o sayılmadı. Aynı anda atacaksın. Heh, Yusuf yapıyor şimdi. Monster Truck mı kanatlı araba mı? Hadi 1, 2, 3. <gasps> Kanatlı kazandı.
Kanat Hayır kanat.
Hayır, kanatlı kazandı. Hadi şimdi sen yap. Bakalım hangisi? Hop.
Oo.
Aa, tabii ki Spider-Man kazandı. Spider-Man çok güçlüdür. Değil mi Mehmet? Senin kıyafetin de zaten Spider-Man. Şimdi tekrar Yusuf yapsın.
Ben
Yapsın. Hadi bakayım.
en güzel arabaları alacağım.
Al, al teyzeciğim. Oo, Monster Truck kazandı.
Ben kendi arabamı aldım. Hayır ama ben ilk önce Monster Truck'ı.
Evet, evet. Şimdi Yusuf kendi kayıyor. Bakalım kendisi kazanabilecek mi?
Ben de kayıyorum. Ben daha uzağa gidersem.
Kay bakalım. Kay bakalım, görelim ne kadar uzağa gidebiliyorsun. Kay. Hop. Oo, ayağınla en uzağa basabildin. Şimdi Yusuf bassın bakalım. Monster Truck'ı göndersin önce. Aynı anda gönder. Hop. Monster Truck kazanamadı yine. Ve Yusuf. Of, Yusuf çok iyi. Çok başarılı. Mehmet'te sıra. Mehmet ne yapıyorsun?
Ama oradan çekilsin öyle.
Tamam, çekildi zaten o. Hadi şimdi sende sıra. Evet, önce arabalar sonra kendiniz. Kay. Hop. Oo, çok başarılı. Şimdi Yusuf'ta sıra. Yusuf kayacak. Ama Mehmet var, o kadar uzağa kayamazsın. Mehmet'e çarparsın. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Ben kanatlı arabayı ve bunu aldım.
Tamam, şimdi onları yarıştır bakalım. Spider-Man'le kanatlı.
Bence kanatlı kazanacak.
Acaba hangisi kazanacak? Tamam, hadi görelim bakalım. Hangisi? 1, 2, 3, hadi. Hop. Aa, ben anlayamadım hangisi.
Hayır. Ama o zaman ben Monster Truck'ı seçiyorum.
Tamam, sen ne seçtin Yusuf? Sen de kanatlı arabayı mı seçtin?
Bir de bunu.
Vay, çok güçlüleri seçtin. Şimdi sen at bakalım hangisi daha önce. Görelim, sağdaki mi soldaki mi? 1, 2, 3, hadi. Aa, ama önce onu attığın için tabii ki kanatlı kazandı. <laughs> Aynı anda atman lazımdı ikisini de.
Mehmet oradan yeni arabalar mı buluyorsun? Bakayım neler varmış.
Bende bunlar var.
Kaç tane var?
Bak. 4.
Oo, çok fazla. Bütün arabaları almışsın.
Ama ben...
Şimdi Yusuf sen de 4 tane al anneciğim. Sana kimse alma demiyor ki.
Ama.
Alabilirsin.
Ben
Aa, sırayla anneciğim. Şimdi Mehmet 4'ünü birden atıyor.
benim arabamı istiyor galiba.
Olabilir. Şimdi zaten sen verirsin oynayınca ona. 1, 2, 3 Mehmet hadi. Oo, acaba hangisi önce geldi? Ben kaçırdım orayı, göremedim.
Bence bu.
O muydu?
Evet.
Olabilir. Tamam, o çok güçlü o zaman. Yusuf şimdi 4 tane alıyor.
Bu en güçlüsü bence. 5.
Hangisi?
Ben 5 tane aldım.
5 tane mi?
Ben de o zaman.
<gasps> Vay be. Mehmet de o zaman kaç tane alıyor?
Ben 6.
6 mı? <laughs> Bütün arabaları aynı anda zaten kaydıramazsınız.
Ben 7. Ben 8.
Boşu boşuna almayın o kadar.
Ben 8.
8 mi? İnanmıyorum Yusuf. <gasps> Hepsi kaydı.
<laughs>
<laughs> Hepsi aynı anda kaydı. Mehmet ne yaptın? 10 tane mi aldın? Mehmet bütün arabaların hepsini almaya çalışmış. Düşecek şimdi hepsi. Bir anda at hepsini Yusuf gibi. Bir anda at. At bakalım. Hop hop. Hepsi indi aşağıya. Şimdi Yusuf atacak bir anda. Hop.
Al.
<laughs>
Al bunu kaydır.
Kaydır onu bakalım. Oo, çok uzağa gidebiliyor.
Bence en güzel benim arabam ya.
O mu en güzeli?
Evet bence.
Bakayım hangisi, yakından göreyim onu. Merak ettim. Ay çok güzelmiş gerçekten. Düşmezsin oradan oğlum. Oradan düşülür mü ya küçücük kaydıraktan? Hiç bebekler için o kaydırak. Çocuklar için bile değil, bebekler için.
Aa, ben buna bineceğim. Ben de.
Hadi siz binin, ben de sizi sallayayım. Binin.
Dur daha sallama.
Ne yapayım?
Ben daha bunun adamını alacağım.
Onun adamını. Ne alacakmış Yusuf, anlamadım ben.
İskeletini.
İskeleti mi?
Bunun gibi.
Aa, yok ki ondan bir tane daha o kıyafetten.
Bu.
Nerede var?
Fatih'in var ondan.
Fatih Selim'lerde yok.
Onun var.
Hayır, bir tane aldık anneciğim ondan. Sadece bir tane senin var.
Var.
Hayır, yanlış hatırlıyorsun. Arabalar hep dağıldı yerlere. Bir sürü arabalar oldu buralarda. Çocuklar görüyor musunuz?
Ay ya!
Ne yapıyorsun anneciğim? Acaba Mehmet nereye gitti çok merak ediyorum. Nereye gitmiştin bakayım? Biz çok merak ettik. Aa, o ne biliyor musun?
Ne?
İskelet o da. Onun adamı derken kıyafetin adamından bunu mu bahsediyordum, bundan mı?
Bunu çok seviyorum.
He, çok güzel o, evet. Çok güzel bir oyuncak o.
İçinde kum çıkıyor Ama çok seviyorum.
Evet, kumlu bir oyuncak o. Yusuf da gitmişti. Yusuf da elinde bir tane uçakla geldi.
Ama benim adamım bence daha güzel.
Çok güzel bir adamı var. Aslında Yusuf'la takım o, biliyor musun? Bak bir yan yana tutayım onu. Ver bir. Bir dakika, vereceğim yine.
Hayır.
Bakın Yusuf'a benziyor aynı. <laughs> Yusuf'un kıyafetiyle takım. Çok güzel bir oyuncak. Anneciğim, uçak acaba kaydıraktan kayabilir mi? Onu da denesene. Bakalım. Oo, uçtu. Resmen uçtu. Çok uzağa gitti. Arabalardan daha uzağa gidebildi Yusuf. Bir daha yap bakayım, göreyim. 1, 2, 3.
Benden daha
Şimdi de iskelet kayacakmış. İskelet adam.
Uuu.
Oo, çok iyi kaydı.
Uçağın yanına kaydı.
Evet, uçakla yan yana ya, görüyor musunuz? Neredeyse aynı. Çok başarılı. Çocuklar, biz böyle eğlenmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Ay ya çok Bye bye.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.